2000'li yılların başlarıydı. Güzel vatanımızın yine çok güzel köşelerinden bir tanesinde Şırnak'ımızda vali yardımcısı görevinde bulunmaktaydım. Ve o dönemde Cudi Dağı'na baktığım zaman Cudi Dağı'nın, Gabar Dağı'nın karanlık emelleri içerisinde bu ülkeye diz çöktürmek isteyen hain terör örgütü mensuplarınca bir şekilde işgal edildiğini ne yazık ki büyük bir üzüntüyle izlemekteydim. Cudi ağlıyordu, Gabar ağlıyordu, Namaz Dağı ağlıyordu, Besler dereler ağlıyordu. Ama bu milletin içinden bir adam çıktı. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan ve o karanlık emellerine bu milleti biz hiçbir şekilde diz çöktürmeyeceğiz ve bizim milletin dışında hiçbir güçten, hiçbir iradeden teminat almayacağız diyerek bu millete hizmetkar olarak her alanda olduğu gibi terör alanında da bu milletin makus talihini yenerek bu milletin gülerek ve emin adımlarla geleceğine, aydınlık yarınlarına bakmasına Allah'a şükürler olsun ki vesile olduk. Ve bizler buradan bir kez daha diyoruz ki nasıl ki Cudi'de, Gabar'da karanlık emellerine alet olanlara şu anda artık bu topraklar kapalıysa İnşallah 2023 yılı seçimlerinde mecliste onların gölgelerine de buraları dar edeceğiz ve inşallah aziz milletimiz onları karanlık emellerinde boğmaya ve onların ellerine hiçbir fırsat vermeden bu şekilde milletimizin aydınlık yollarına devam etmesine inşallah devam edecektir. Ve diyoruz ki tarihin dilinden düşmez bu destan. Denizler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan can verme sırrına erenlerindir. İşte can verme sırrına eren jandarmamız sayesinde, işte can verme sırrına eren polisimizin, korucularımızın sayesinde artık günümüzde şu anda terör bitti diyoruz. Ve bir kez daha diyoruz ki artık bundan sonra gidecek yeriniz yok. Ya teslim olacaksınız ya da sonunuz sarı torbalar olacak. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bizler Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Cumhur İttifakı ile beraber adı gibi vakur olan, asil olan Sayın Devlet Bahçeli ile beraber, Sayın Mustafa Destici ile beraber bir ve birlik olarak inşallah hedef 2023 diyoruz, hedef 2053, 2071 diyoruz ve emin adımlarla da yolumuza devam ediyoruz. Bir soylu bin sonsuza bedeldir diyoruz. İşte değerli kardeşlerim, bizler azim ve kararlılığımız içerisinde bu yüce milletin bu duygularıyla asla ve kata dalga geçilemeyeceğini, asla ve kata yalanlarınızla, yanlış adımlarınızla bu millete istikamet çizemeyeceğinizi bir kez daha hatırlatıyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Üç kitapçık şeref levhalarımız. Bakın, 500 sayfalık şeref levhamız. İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın bütçesi adına söz aldım. Ama bunları da kayda geçmek lazım, hakkı teslim etmek lazım. Değerli Bakanım, değerli İçişleri Bakanım, siz bizim için şeref sayfasısınız. Mücadelenize milletçe şapka çıkarıyoruz. Allah'ın izniyle şu mücadeleniz hakim kalmayacak, menzile mutlaka ulaşacağız, bir tane terörist bırakmayacağız. Değerli arkadaşlarım, bakın iki yatırımdan bahsedeceğim. İki yatırım. Biri Sütaş'a ait, öbürü Erdemir'e ait. İkisi de bir vilayette yapıldı. İkisinin toplam değeri, samimi söylüyorum ki çok şahika noktaları ifade ediyor. Nedir? Sütaş'ın yatırım değeri 5 milyar dolara geliyor. Bakın. Ve yanında Erdemir'in şimdi daha yeni bir yatırım başlıyor. 500 milyon dolarlık bir yatırım. Nerede arkadaşlar bunlar? Bingöl'de. Cevdet Bakanım burada mı? Bingöl'de yapılıyor ve buralarda arkadaşlar asgariden biner insan istihdam olacak. Niye bunu söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? İşte şeref levhası diye tarif ettiğim değerli bakanımız şahsındaki o mücadele kadrosu var ya, onların mücadelesi sayesinde geldik buraya arkadaşlar. Eğer onlar oraları terörden azade kılmasaydı iş bu noktaya gelmezdi. Dolayısıyla milletimizin göz bebeği kadrolardır bunlar. Onlara her türlü saygı, her türlü sevgi milletin yüreğinden fışkırıyor. Özellikle değerli bakanım, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bakın burada arkadaşlarım var, Erzurumlar var, Erzurum'a yakın coğrafyada olanlar var. Herkes bilir, Karaçoban diye bir ilçemiz var. Şu anda oranın HDP'li bir belediye başkanı var, değerli başkanım. Oradan bir kardeşim biraz önce yaşananları görmüş, bana mesaj attı. Ve bu mesajı sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir Kürt vatanseverliğin zirvesi, Allah aşkınıza bakın. Aynen şunu söylüyor. Ben Karaçoban'dan İhsan, soy ismini vermiyorum. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bölgemizde ve ilçemizde oluşan huzurdan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın ellerinden öpüyoruz. Sayın Süleyman Bakanımıza da biz Kürtleri hainlerin ellerine bırakmadığından dolayı Kürtler olarak Cumhurbaşkanımızla birlikte saygılarımızı sunuyoruz. Bütçemiz de hayırlı uğurlu olsun diyor. İşte bu arkadaş, Kürt budur bu. Gerisi lafı güzaf. Burada birisi bir laf etti. Kürdü Kürt'e öldürmek gibi bir kavram kullanıldı. Arkadaş, Kürdü Kürt'e öldüreni görmek istiyorsanız tırlar dolusu silahları onlara götüren, o kitapsız bölücü teröristlere götürenlere bakın. DAEŞ'i besleyen Fransa'ya dönün bakın. Bırakın burayı suçlamayı. Vicdanınız olsun, merhametiniz olsun. Kürt'e zulmedenleri koruyanların Kürt adına laf etme hakkı yoktur. Ve ben, bakın, Kürt kardeşlerimden oy alarak buraya gelmiş birisi olarak altını çiziyorum. Kürt'ün sahabetliği bizde. Kürt, Kürdü ad ederek, Kürt'e hayatı dar edenlerden nefret ediyor. İşte paylaştım, gördünüz. Değerli bakanım, uyuşturucuyla olan mücadelenizde samimi söylüyorum, bütün içtenliğimle söylüyorum ki millet tarafından yüreğiyle sahipleniyor. Dolayısıyla şu mücadele zemininden iftihar edin. İftihar edin ki siz opozisyondasınız ve millet de sizin yanınızda Allah'ın izniyle. Az önce değerli arkadaşlarım, biraz önce Recep Akdağ Bakan'ın bir kayıt düştü. Arkadaşlar biraz önce Recep Akdağ Bakanım şunu söyledi. Dedi ki, uyuşturucuyla mücadelenin en esaslı karinesi şudur. Uyuşturucu...
Tamamlayın sözlerinizi.
Ona bakacaksınız. Bakın arkadaşlar, uyuşturucudan ölüm oranına bakacaksınız. Eğer ölüm oranları düşükse mücadele zirvede demektir. Şu anda da ölüm oranları en dip vaziyette. Dolayısıyla mücadelemize noksan sürmeye çalışanlar kelimenin tam anlamıyla milletle savaş halindeler. Bunun altını çiziyorum. Ve arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Öncelikle burada bir kayıt düşeyim. Cumhur İttifakı'nın esaslı parçası Milliyetçi Hareket Partisi'ne Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımız şahsında saygılarımı sunuyorum. Ve bir kayıt arkadaşlar, bu da dadaşça bir kayıt. Takdiri hüda kuvve-i bazu ile dönmez. Bir şema ki Mevla yaka üflemekle sönmez. Kim üfle?
Teşekkür ediyorum Sayın Aydemir.